Sonra bak görüyorsun değil mi?
Tamam. Abi iyi, iyi.
Kur'an-ı Kerim, Türkçesi.
Tamam.
Gönül tezgahından aşkı dokudum. İplik iplik nakışında sen varsın. İplik iplik nakışında sen varsın. Sevda cephesinden şehit düşenim. Melul melul bakışında sen varsın. Bu sevda gidemez çok uzaklara. Ümidim güneşim mor bulutlara, mor bulutlara. Gel Hakk'ın aşkını kalbinden ara. Gizli gizli sırlarında sen varsın.
Başa gidiyor.
Çek kardeş çek.
Çekti. Coştu bile. Oo!
Bağdat eline. Ravza-i Muhammed belki görüne. Ah Medine şehri, Ahmet'in şehri, Medine şehri, Ahmet'in şehri. Arafat dağında dua başlanır. Mümin olanların gözü yaşlanır.
Peki oyuncu niye sessiz duruyor?
Ah Medine şehri, Ahmet'in şehri. Hu.